Elimizde 1937'den kalma tek bir belge var. Ama öyle bir belge ki bir milletin kahramanlarına verdiği sözü ve o sözün nasıl unutulduğunu anlatan inanılmaz dokunaklı bir mektup. Bu, Nene Kırkgöz'ün onur mücadelesinin ta kendisi. Mektup işte bu güçlü, bu sarsıcı sözlerle başlıyor. Daha ilk cümleden yazarın kim olduğunu, ne için mücadele ettiğini ve talebinin ne kadar ağır olduğunu anlıyorsunuz. Ve bu sözler sadece bir kişiye ait değil, hayır, bütün bir neslin kahramanlığının sesi aslında. Şimdi bu mektubun arkasındaki hikaye. Sakın basit bir yardım talebi sanmayın. Bunun çok daha ötesinde. Bu her şeyden önce bir onur mücadelesi, bir hatırlanma, bizi unutmayın deme çabası. Hadi gelin bu sesin sahibini ve amacını daha yakından tanıyalım. İşte mektubu yazan kişi Nene Kırkgöz. Ama şunu hemen söyleyeyim, o sadece kendi adına konuşmuyor, unutulmaya yüz tutmuş bir avuç kahramanın sesi oluyor aslında. Evet, mektupta adı geçen üç gazi bunlar. Aziziye Tabyası'ndaki o destansı savunmadan sonra dile kolay, tam 61 yıl geçmiş ve onlar hayatta kalmayı başarmış. Şimdi ise devletlerinden tek bir şey bekliyorlar, hak ettikleri saygı. Mektuptaki şu ifade gerçekten çok kilit. Bu ne demek biliyor musunuz? Onlar sadece o gün orada savaşan herhangi birileri olmadıklarının farkındalar. İsimlerinin tarihe geçtiğini, ne kadar değerli olduklarını biliyorlar. Peki, bu insanları kahraman yapan o büyük olay neydi? Mektuba ruhunu veren o tarihi ana, yani Aziziye savunmasına gidelim şimdi hep birlikte. Mektupta sürekli 93 Harbi deniyor. Belki merak edenleriniz vardır. Neden 93? Çünkü o dönemki takvime göre savaş 1293 yılında başlıyor. Evet, imparatorluk için çok ağır sonuçlar oldu, büyük topraklar kaybedildi. Ama bir yandan da inanılmaz sivil direniş ve kahramanlık hikayeleri ortaya çıktı. İşte Nene Kırkgöz ve arkadaşlarının kahramanlığı tam da burada başlıyor. Bir hayal edin. Erzurum halkı, kadını, erkeği, yaşlısı, genci, ellerinde ne varsa taş, sopa, balta, orduyla omuz omuza tabyaları savunuyor. Bu olay bizim milli hafızamızda gerçekten de apayrı bir yere sahip. Bakın, o kahramanlık destanının yaşandığı tarih 1877. Mektubun yazıldığı tarih ise 1937. Aradan tam 61 yıl geçmiş. Bu zaman çizelgesi onların ne kadar uzun süre sabrettiğini ve umutlarının nasıl bir bürokrasi çarkında eridiğini gözler önüne seriyor. İşte hikayenin en can alıcı noktasına, o büyük çatışmaya geliyoruz şimdi. Bir yanda gazetelerde verilen büyük bir söz, bir onurlandırma vaadi, diğer yanda ise gazilerin eline geçen o acı gerçek.
Her şeyi başlatan, umutları yeşerten haber bu işte. Yerel bir gazete çıkıyor ve diyor ki, bu kahramanlara vatan hizmetinden maaş bağlandı. Bir anlığına kendinizi onların yerine koyun. Yıllarca beklemişsiniz ve sonunda devletinizin sizi hatırladığını, onurlandırdığını bir gazeteden okuyorsunuz. O sevinci düşünebiliyor musunuz?
Yani bu sıradan bir gazete haberi değil onlar için. Bu 61 yıllık bir bekleyişin sonunda gelen resmi bir tanınma. Devletin onlara sizi unutmadık, kahramanlarımızsınız deme şekliydi. E haliyle beklentiler de tavan yapıyor tabii.
5. Sadece bir rakam gibi duruyor, değil mi? Ama işte bu rakam, o koskoca umudun ne kadar büyük bir hayal kırıklığına dönüştüğünün sembolü olacaktı. Ve işte o acı gerçekle yüzleşme anı. Kamuoyuna maaş bağlandı diye duyurulan şeyin aslı neydi biliyor musunuz? Her birine sadece bir kereliğine verilen 5 liralık bir ödeme. Kalıcı bir maaş falan yok, sadece göstermelik bir teselli. Peki neden? Resmi açıklama ne? Gerekçe bütçe mülahazaları. Yani bildiğimiz bütçe yetersizliği. Düşünebiliyor musunuz? Koskoca bir kahramanlık destanı gelip bütçe hesaplarına takılıyor, bürokrasiye kurban gidiyor. Bu sözler Nene Kırkgöz'ün kendi sözleri. Yaşadıkları yıkımı anlatıyor. Tarif edemeyiz diyor. Bu cümle o kadar çok şey anlatıyor ki. Asıl mesele paranın azlığı falan değil. Asıl mesele verilen sözün tutulmaması. O manevi yıkım.
Şimdi gelelim meselenin belki de en can alıcı kısmına. Bu mektup bize sadece maddi bir talebi anlatmıyor, bize soruyor. Onur nedir? İtibar neye değer? Bir kahramanın toplumdaki yeri tam olarak neresidir?
İşte mektubun belki de en yürek yakan kısmı bu. Mesele para pul yoksulluk değil. Mesele o hissettikleri mahcubiyet, o eşitsizlik duygusu. Diğer savaşların gazilerinin devletin nimetlerinden faydalandığını görüp kendilerini unutulmuş hissetmek. İşte onlara en ağır gelen şey buydu. İşte tablo bu. Vaat neydi? Ulusal minnettarlık. Gerçek ne oldu? Büyük bir hayal kırıklığı. Vaat neydi? Kalıcı bir maaş. Gerçek ne oldu? 5 liralık bir ödeme. Ve hepsinden daha acısı, vaat edilen kamusal onurun yerine diğer gazilerin yanında hissedilen o yakıcı mahcubiyeti aldı. Ama biliyor musunuz, tüm bu hayal kırıklığına rağmen mektubu yine de inanılmaz bir vakarla, bir umutla bitiriyorlar. Ömrümüzün sonuna geldik diyorlar ve devletin vicdanına son bir kez dokunmaya çalışıyorlar.
Nene Kırkgöz'ün mektubu işte bize bugün bile geçerli olan o büyük soruyu soruyor, gerçek minnettarlık nedir? Gazetelere manşet olmak mıdır? Yoksa bir kahramanın ömrünün son günlerinde başı dik, onurlu ve güvende hissetmesi midir? Bu sorunun cevabı sanırım hepimizin vicdanında saklı.